Herkese selam arkadaşlar, HOŞGELDİNİZ. Değerli arkadaşlar, öncelikle lütfen kazanç sağlamak istiyorsanız lütfen dikkatli dinleyin arkadaşlar. Rica ediyorum, dikkatli dinleyin, atlama yapmayın. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki kasa kontrol sisteminde her zaman kazanıyoruz kale tahmininde. Şimdi kasa kontrol sistemi ile alakalı arkadaşlar, bazı arkadaşlar her gün anlatıyorum, yoruma yazıyorum, böyle oynayın, şöyle yapın diye. Yine çoğu kişi dinlemedi ve bunun sonucunda aynı şeyle karşılaştı. Şimdi bu sistemle alakalı arkadaşlar şudur. Ana tahmin, yani verilen tahmin gelmese de bundan kazanç sağlıyorsunuz ve kayıpsız arkadaşlar. Bunu bütçenizle ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Kasa kontrol sistemi arkadaşlar zaten tahmin ona göre veriliyor. Yani 0-0 bitecek maça gelme ihtimali yok arkadaşlar. Daha önceden biliyorsunuz ki bir kere iki kere bazen denk geliyordu. Şimdi biz onu minimuma sıfıra çektik arkadaşlar. Bütün tahminlerden, yani örneğin günlük çıkan tahminlerin tamamında kontrol edilerek o tahmine uyan kale tahmini veriliyor. Bugün de aynı şekilde biliyorsunuz ki Real Madrid maçı vardı. İlk yarı 0-0 bitti. Yoruma da yazdım zaten. Gol oynayın diye 1.5 üst ve 0.5 üst diye. Zaten 6-7 tane 0.5 üst, 9 tane de 1.5 üst bizim taraftan biz de aynı şekilde aldık, kazandık. Çoğu kişi de öyle yaptı zaten ama yine aynı şekilde yapmayan kişiler var. Bunu hissediyorum, biliyorum. Şimdi şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu sistemin özelliği kayıpsız kazanç arkadaşlar. Yüzlerce video çektim bununla alakalı ve yüzlerce de kazanç sağlandı. Her zaman bu arkadaşlar nasıl söyleyeyim size, akıl sistemi bu. Yani bu sistemi arkadaşlar 10 yıl boyunca denedim. 10 yılı da aştı. Şimdi onun dışındaki sistem biliyorsunuz ki olasılık kombinasyon sistemi. Bugün de olasılık kombinasyon sisteminden size 17 tane maç vereceğim. Önce kısaca kale tahminini anlatıp daha sonra olasılık kombinasyonu anlatıp tahminleri hemen geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar kale tahminde tahmin 2.5 üst verildiyse size, siz ne yapıyorsunuz? 2.5 üst alıyorsunuz. Canlı başlayınca da arkadaşlar takip ediyorsunuz maçı. Dakika 15-20 baktınız gol yok. Hemen daha yüksek orana 2.5-3 orana kadar çıkıyor biliyorsunuz. Hemen bir tane daha bahis alıyorsunuz arkadaşlar. İlk yarı bekliyorsunuz. İlk yarı 1-0 bittiyse arkadaşlar ikinci yarı için Dakika 65'e kadar gol olmamışsa 65'te 1.5 almaya başlıyorsunuz. Gol olana kadar arkadaşlar, 90'a kadar. Yani ne kadar geç atarsa o kadar sizin için iyi. Tabii ki erken atar daha sonra veya geç atar, ikisi de aynı anda atar. Hepsi bir anda kazanmış olur. Biliyorsunuz ki daha önceki 3.5 üst tahmini canlı bahiste verdiğimizde diğer iki tane gol 90 artıda geldi biliyorsunuz ki ve kazanç sağladı. Bunun gibi düşünün arkadaşlar, kayıpsız kazanç şekilde oluyor. 1-0 anladınız. 0-0'da da arkadaşlar 1.5 üst alıyorsunuz ikinci yarıya ve aynı şekilde 65'e kadar bekliyorsunuz. Eğer ki maç hala 0-0 ise 0-5 üst olarak aynı şekilde gol olana kadar alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi kale tahmininde arkadaşlar bu 2 gol olmuşsa ilk yarıda zaten biliyorsunuz ki almanıza gerek yok. Zaten bir gol olacaktır ve ana tahmin olan 2.5 üst tahmini gelecektir. Biliyorsunuz ki 1.5 üst tahmini de ilk yarı 1.5 üst tahmini de aynı şekilde arkadaşlar. Tahmini aynı şekilde 1.5 üst oranı arttıkça gol olana kadar alıyorsunuz ikinci yarı için. Daha sonra da 0.5 alıyorsunuz bugünkü gibi arkadaşlar. Kale tahmini bu şekilde arkadaşlar. Olasılık kombinasyon sistemi nedir? Arkadaşlar olasılık kombinasyon sistemi bu sistemde aynı şekilde yıllar boyunca denenmiş bir sistemdir. Ve arkadaşlar bu sistem de aynı şekilde kayıpsız kazançtır. Örneğin arkadaşlar verilen 10 tane tahmin var. Bu arada buradaki tahminlerin aynısı üyelere yok arkadaşlar. Üyelerinki farklı. Yani şimdi nasıl burada tahmin veriliyorsa onlarınki daha farklı. Çünkü onlar arkadaşlar üye. Yani ücretli üye olmuşlar ve onların tahmini tabii ki farklı olacak arkadaşlar. Buradaki tahminlerle oradaki tahminlerin alakası yok. Onu da söyleyeyim arkadaşlar sizlere. Şimdi olasılık kombinasyon sistemi arkadaşlar belirli sayıdaki maçı kombine yapmak anlamına geliyor. Örneğin arkadaşlar 10 tane tahmin düşünün. 10 tane tahmini geçmişten 10 yılın veya 15 yılın biliyorsunuz ki matematik sistemiyle maçları çıkıyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde takıma veya başka bir şeye bağlı değil. Kim gol atacak, kim gol atmayacak buna da bağlı değil. Oyuncuya bağlı değil. Hiçbir şeye bağlı değil arkadaşlar. Sadece takım ismi ve matematiksel bir yöntemle yapılıyor. Bu nedenle de arkadaşlar bu matematik yönteminin sıralaması var bizde. Eskiden yeniye, yani örneğin birinci sıra kaç kere gelmiş? 4500 kere gelmiş. İkinci sıra kaç gelmiş? Atıyorum 5000 kere gelmiş. Birinci iki sıra dediğim arkadaşlar üstten aşağıya doğru 1'den 10'a kadar, yani 10 tane maçın sıralamasına göre birinci sağ sırasına göre 1, 2, 3, 4, 10'a kadar aynı şekilde o sıradaki maçlar arkadaşlar.
Ondan bahsediyorum. Bu sıralarda da arkadaşlar biz en çok geleni ne yapıyoruz? En çok gelenleri kaydediyoruz arkadaşlar. Kaç tane kupon? İlk biliyorsunuz ki üye olduğunda link olarak atılıyor arkadaşlar. Bunu örneğin üçlü istiyorsa üçlü kombinasyon atıyoruz. Dörtlü, beşli atıyoruz. Sadece MS tahmininde, yani MS olasılık kombinasyonunda beşli kombinasyon yok. Sadece üçlü, dörtlü var arkadaşlar. Ama alt üst tahmininde var yok, alt üst var yok sisteminde 6'ya kadar kombinasyon yapıp atabiliyoruz arkadaşlar. Ve daha biliyorsunuz ki yeni 30-40 oranlı daha yeni kombinasyonlar zaten kazanmış oldu. Şimdi arkadaşlar üyelik sistemi çok istendi. Uzun süredir 3 ay önce 1000 TL'den üyelik, ucuz üyelik olsun, ucuz üyelik olsun. Bizim sistemlerimiz pahalı biliyorsunuz ki, çünkü bizimki arkadaşlar normal tahmin değil. Bizimkisi kazanç sistemi arkadaşlar. Kazanç sistemi, yani aylık kazanç sistemi. Size gönderilen üye olduktan sonra tahminlerin dışında hiçbir şekilde bahis yapmıyorsunuz arkadaşlar. Oynuyorsunuz, kapatıyorsunuz arkadaşlar. Ne olursa olsun. Aynı sistemi uyguladığınız sürece hiçbir şekilde kayıp yaşamanız söz konusu bile değil arkadaşlar. Bu sistem 3 kere değişim sağlandı ve daha ileriye de daha sonra bir kere daha değişim sağlanacak ve daha ileriye doğru gidecek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 1000 TL'lik üyelikte yeni açtık arkadaşlar. Bu sisteme herkes katılabilir. Ev hanımları katılabilir, öğrenci kardeşlerimiz katılabilir, büyüklerimiz, emeklilerimiz katılabilir. Aylık ek gelir amaçlı 1000 TL aylık üyeliği açtım arkadaşlar. Bunu ayrı olarak herkes katılabilir. Daha sonra daha çok kazanmak istiyorum derseniz daha yüksek üyeliklere geçebilirsiniz arkadaşlar. 2 ay, 3 ay sonra karar sizin onunla alakalı. Şimdi arkadaşlar 3 farklı üyelikte de kampanya var biliyorsunuz ki. Üyelik sisteminde ilk kale tahmini üyeliği arkadaşlar. Kale tahmini üyeliği günlük arkadaşlar size öncelikle 1500 TL ödeme yapıyorsunuz. Ve aynı günün kazancından da 3500 TL ödeme yapıp 5000 TL aylık ücreti var arkadaşlar. O gün tamamladığınızda bunu bir ay boyunca rahat bir şekilde ilerliyorsunuz. Zaten kazanç sağladığınızda 5000 TL hiçbir şekilde size fazla da gelmiyor arkadaşlar. Çünkü kazançları görüyorsunuz. Kazançlar yüksek. O arada da arkadaşlar sistemi daha net oynayarak, kazanarak öğrenmiş oluyorsunuz. Kale tahmini söyledim arkadaşlar. Olasılık kombinasyon sistemi biliyorsunuz çok kazançlı. Zaten bir önceki videolarda da var arkadaşlar. Açıklama kısmını da okuyun. Orada da linkler var. Sondan geriye doğru 10 tane 5 tane ekledim zaten. Oradan bakabilirsiniz. Aynı kazanç sağlayan videonun da bir önceki videosu aynı verilen maçlarla teyit edebilirsiniz arkadaşlar. Olasılık kombinasyon sistemi üyeliği de arkadaşlar 2500 TL ödeme yapıyorsunuz. Aynı günün kazancından da arkadaşlar 7500 TL ödeme yapıp 10.000 TL'den aylık yararlanıyorsunuz arkadaşlar. Kazançlar çok yüksek, zaten görüyorsunuz tahminleri, kazançları. Şimdi onda da arkadaşlar 2500 TL üye olduğunuzda 2500 kasanız olması gerekiyor arkadaşlar. Size 250 TL'den kupon gönderiliyor 10 tane, onları oynuyorsunuz arkadaşlar. Zaten 2-3 kupon geldiğinde zaten kazanç da çıkmış oluyor, kasanız da çıkmış oluyor. Devam ediyorsunuz. Ben çok yüklü oynuyorum. Günlük bana 1-2 maç yeter diyen arkadaşlarımız için de zaten bizim en şu anda gözde en fazla kazanç sağlayan canlı bahis. Onun da haftalığı 5000 TL arkadaşlar. Aylıktı, haftalık yapalım dediler. Haftalık yaptık arkadaşlar. Onda da farklı şekilde katılmak isterseniz 5000 TL haftalık üyeliği var canlı bahisinde. Kazançları onun da inanılmaz fazla kazançları var arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar lütfen öncelikle açıklama kısmını okuyun. Orada Telegram, Instagram linki var arkadaşlar. Oradan üyelik için bilgi sahibi olabilirsiniz ama rica ediyorum lütfen sadece üye olacaksanız yazın. Onun dışında hiçbir şekilde arkadaşlar zaten yoğun ve yoğun çalışıyorum. Burada sizin için de çok şey yapıyorum, uğraşıyorum. Lütfen arkadaşlar bununla alakalı siz de dikkatli olun. Sadece üyelik için yazın arkadaşlar. Üye olmak istiyorum ve üyeliğinizi gerçekleştirin. Devam edin arkadaşlar. Çünkü bu kadar üyeye herkese bir mesaj yazsam arkadaşlar işimi yapamam. Bu nedenle arkadaşlar lütfen sadece üye olacak kişiler yazsın. Onun dışında arkadaşlar bugün gibi canlı bahiste arkadaşlar bilgilendirme, maç tahmini nasıl söyleyeyim size, başarısız olursa arkadaşlar telafi amaçlı da Instagram'dan canlı bahis veriyoruz arkadaşlar. Bugün YouTube'da başarısız olsaydı orada canlı bahisi de hazırlamıştık. Herhangi bir sorunda. Çünkü arkadaşlar şunu da size samimiyetimle söylüyorum. Hatta ben bununla alakalı zaten bilgilendirme yapmıştım. Bugünkü dünkü tahminde arkadaşlar Real Madrid maçındaki tahmin arkadaşlar normalde o maç 2 maçıydı arkadaşlar. Bundan emin olun. Ama arkadaşlar o maçta çok büyük farklı bir şey oldu ve ondan sonra zaten değişti her şey ve maç sonucu 1 oldu. Zaten bunu sizlere ikinci yarıyla alakalı sizlere iddaanın dünya genelinde tamamen değişeceğini söyledim ve ikinci yarılar Aklınız hayaliniz duracak şekilde gol gelmeyecek. Bir anda bakacaksınız 5 gol olmuş, bir anda gol olmamış. Bunun nedeni nedir arkadaşlar? Çünkü genel olarak dünya çapında bir çalışma var. Ne çalışması? İlk yarı ve ikinci yarılar aynı şekilde 45 dakikalar 30 dakikaya iniyor. İşte offside, offside kalkacak, uzatma dakikaları kalkacak. Bir sürü bununla alakalı çalışma yapıyorlar arkadaşlar. Bunlar tamamen deneme. Mantıklı olursanız zaten arkadaşlar bir maça sadece dünya genelinde 5 milyar lira minimum bahis oynanıyormuş. 5 milyarı bırakın arkadaşlar, herhangi bir takıma sadece 20 milyon lira teklif edilse, herhangi bir takıma diyorum arkadaşlar, zaten bunu hiçbir şekilde gözü kapalı kabul ederler arkadaşlar. Çünkü Şampiyonlar Ligi değil, ne bileyim büyük bir para alacakları bir lig değil, bir şey değil. Büyük de alsalar bunu kabul ederler arkadaşlar. Hem ligler hem devletler. Bu nedenle arkadaşlar bunlarla alakalı da ben çalışma yapıyorum. Tahminleri de ona göre artık çıkarmaya başladık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar üyelikle alakalı her zaman söylediğim gibi her zaman sizlere samimi oldum. Burada sizler için çok şey yaptım. Ben hiçbir zaman sizlerin de söylemediği bir şeyi yapmadım. Her zaman sizlerin söylediği gibi yaptım. Ve arkadaşlar aylık üyeliklerde hiç kimsenin nasıl söyleyeyim size kazanç sağlamadan devam etmesini zaten benim hiçbir şekilde gönlüm razı olmuyor. Zaten biliyorsunuz ki ben burada tahminleri paylaşıyorum. Çoğu kişi de buradan kazanıp gelip üye oluyor. Hiçbir zaman da bir kişinin bile benim arkamdan veya heyecanlı tahminler üye oldum, bununla alakalı böyle oldu, hiçbir şekilde dedirtmem, böyle bir şeye izin vermem arkadaşlar. Lütfen o yüzden sistemi anlayın. Ben burada tamamen herkesin kazanması amacıyla, bu sistemle devam etmesi amacıyla bunu yapıyorum. Çok sayıda öğrenci kardeşim geldi. Çok sayıda onlarla alakalı da yeni bir çalışma yapacağım. Onları da tek bir yere alacağım. Emeklilerimiz var arkadaşlar. Ev hanımı bayanlar var. Grubumuz şu anda şöyle söyleyeyim size 4053 kişi oldu. Orayla alakalı da arkadaşlar, onun dışında da benim eski üyelerim var arkadaşlar. Daha önceden bahsettiğim gibi 1700 küsür kişi. Onlarla birlikte de arkadaşlar herkes baktığında tek başına görüyor ama arkadaşlar bunun arka tarafı var ve bunun arka tarafını canlı yayın açılacak yakında. Canlı yayında sizlerle de bunu arkadaşlar paylaşım yapacağım, nasıl bir çalışma olduğunu. Sadece öğrenci kardeşlerim var. Yardım edenler 15 kişi ve dünya çapında da bizimle heyecanlı tahminlerin Avrupa, Batı'da ve bütün ülkelerde şu anda heyecanlı tahminlerin arkadaşlar paylaşımları var. Bu arada 18 tane de YouTube kanalı var arkadaşlar. Onların da üyelikleri bizde.
Bizden alıyorlar. Tahminleri biz veriyoruz. Onun dışında bahis büroları var arkadaşlar. Onlara da tahminleri biz veriyoruz. Onlar da reklam amaçlı paylaşıyor. Kazanç sağlıyor. Ona göre de üye kazandırıyorlar kendilerini. Bu nedenle arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bir dünya değil burası. Burası farklı bir dünya arkadaşlar. Kazanç sistemi kanalı arkadaşlar. Herkesin bunu yapma ihtimali yok. Çünkü çok büyük çalışmalar söz konusu arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, lütfen abone olup beğenin arkadaşlar. Beğeni çok az. Beğeniyle alakalı tahminlerin devamı için beğeni atmanız gerekiyor. Abone olmanız gerekiyor. Canlı yayını açıp devam etmemiz için arkadaşlar Instagram'da söylediğim gibi telafi için takip edin. Arkadaşlar bugün 17 tane tahmin çıkardım sizlere. Bu çalışma 24 saatlik çalışma arkadaşlar, haberiniz olsun. 17 tahminin tamamı 24 saat toplamda, yani bir gün boyunca uğraşılmış, bitmiş. Yaklaşık 10 saatte de ayırmaları, kontrolleri yaptık. Bazı maçları eledim, bazı maçlardan da kaldı. Ortalama 32 tane maç var. Zaten bugün bültende fazla maç yok. Ekleyebilirler ama yarın belli olmuyor iddianın işi, biliyorsunuz ki. O tahminler arasında sizlere bu tahminleri çıkardım. Toplamda 17 tahmin var. Tahminleri arkadaşlar tek tek hızlı hızlı geçeyim. Yoksa video çok uzun olacak. İlk tahminimiz bu arkadaşlar. İkinci tahminimiz bu. Tahminleri nasıl oynayacaksınız arkadaşlar? Saat sırasına göre oynayabilirsiniz. İkili, üçlü. Ve arkadaşlar şu önemli, her zaman söylüyorum. Örneğin dörtlü kombinasyon yapacaksanız 3 tane maçı sabit alın. Örneğin beğendiğiniz 3 maçı sabit alın. Sabit aldığınız tahminin örneğin 3 tanesini aldınız. Atıyorum birinci sıradan 1'i, 2'yi, 3'ü aldınız. Aşağıya doğru arkadaşlar bir tanesini dördüncüyü, yani aşağıya kadar 3'ü sabit kalsın. Aşağıya kadar kupon oluşturun. Yani seçtikten sonra. Yani 3 tanesi aynı, diğerleri farklı. Ne oluyor arkadaşlar? O 3 tane tahmin geldiğinde diğer o sıradaki tahminlerin daha fazlası, atıyorum 10 tanesi geldiğinde 3 tanesi geldi, 7 tane kupon tutmuş oluyor arkadaşlar. Bunu da size bilgi vereyim. Üçlü yapacaksanız da ikisini sabit tutup bir tanesi farklı yapın. Hemen diğer tahmine geçelim. Sistem bu şekilde işliyor arkadaşlar. Bunların sırası tabii ki biz üyelere gönderim yapıyoruz. Üyelik için de açıklama kısmında arkadaşlar Telegram, Instagram linki var. Oradan ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlar. Lütfen sadece üye olacak kişiler yazsın arkadaşlar. Diğer tahmine geçelim.
Sistem arkadaşlar farklı. Değiştirdik biliyorsunuz ki sistemi daha da güzel oldu. Daha da farklı oldu. Büyük kazançlar sağlanıyor. Şimdi bugün fazla tahmin olmadığı için arkadaşlar bu tahminlerin tamamı üyelere de aynı şekilde verilme söz konusu. Tabii ki bakacağız onunla alakalı ne olacak ne bitecek. Bunun tamamını arkadaşlar şu an bu 17 tane tahmini olasılık kombinasyon olarak toplamda arkadaşlar 10.000 TL'lik oyun oynandı. Hala da oynanmaya devam ediyor. 250 TL'den arkadaşlar üçlü dörtlü kombinasyon şeklinde, üçlü değil de dörtlü olarak kombinasyon şeklinde yapılıyor arkadaşlar. Diğer tahmin. Bu arada günün kale tahmini olarak da arkadaşlar birazdan geçeceğim ona. O söyleyeceğim size hangisi kale tahmini olduğunu. Onu da kale tahmini olarak isterseniz yüklü girip canlı bahisten de yüklü olarak oynayabilirsiniz. Herkes bunu söylemez arkadaşlar. Ben söylüyorum. Çünkü tahminler belli, kazanç belli. Hiçbir şekilde kaybetme olasılığınız yok arkadaşlar. Diğer tahmin. Şimdi bunu daha önceden de arkadaşlar bahsettim ben. Eğer öyle bir şey olursa, yani tahminlerle alakalı bir sıkıntı olsa zaten bunu ben size diğer tahmine geçtim. Bunlarla alakalı sıkıntı olursa ben zaten söylüyorum. Diyorum ki bu tahmin şöyledir, böyledir. Ama tabii ki tahminler belli olunca da zaten söylüyoruz ne oluyor, ne bitiyor. Diğer tahmin arkadaşlar. Sistem farklı olduğu için arkadaşlar bu nedenle de çalışmalar devam ediyor. Olasılık kombinasyon sistemi isteyen oldu. Onunla alakalı da Perşembeyi de böyle kapatalım istedik arkadaşlar. Diğer tahmin arkadaşlar. Şimdi tahminler arkadaşlar toplamda 17 tane, söylediğim gibi ikisini sabit yapıp bir tanesi farklı yapacak. 5, 10, 20 kupon, kaç kupon yapıyorsanız üçlü, dörtlü ona göre ya da seçim yapabilirsiniz. Şunu yapabilirsiniz arkadaşlar, ikiye bölebilirsiniz tahminleri. Atıyorum 8-9 olarak bir yatara 8-9 yapıp misli oynayabilirsiniz. 7-8 yapıp misli oynayabilirsiniz. Saat sırasına göre tek çift yöntemiyle 2, 4, 6, 8 sayarak aynı şekilde sistem yapabilirsiniz. 1, 3, 5, 7 aynı şekilde devam edebilirsiniz. Bu 1, 3, 5, 7, 2, 4, 6 dediğim arkadaşlar biliyorsunuz ki tek çift yöntemi var. Üstten 1'den 17'ye kadar maç var. 1, 3, 5, 7 sayarak aynı şekilde yapıyorsunuz. Diğeri de 2'den sayıyorsunuz. 2, 4 aynı maçları. Zaten tıklayıp tıklayıp ilerleyebiliyorsunuz. Diğer maç arkadaşlar.
Bugün zaten bültende çok maç yok. O yüzden sabahki maçları da beraber birleştirdim. Bu nedenle de arkadaşlar biraz da zaten saat geç de oldu. Sabah oldu artık. Diğer tahmin arkadaşlar. Arkadaşlar kale tahminimiz Odense maçı bugünkü. Saat 19'da 2.5 üst tahmini. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? 2.5 üst tahmini alıyorsunuz. Örneğin 5000 lira 2.5 üst tahmini aldınız. Örnek olarak veya 10.000 TL 2.5 üst tahmini aldınız arkadaşlar. Beklediniz. İlk yarı ne oldu arkadaşlar? İlk yarı gol gelmedi diyelim. İlk yarı gol gelmedi diyelim. Şöyle arkadaşlar 10.000 TL aldıysanız dakika 15-20'de 5.000 TL daha alın. Çünkü oranı yükselecek, 2 olacak, 2.5 olacak vesaire. Diyelim ki 15.000 lira toplamda aldınız. İlk yarı 0-0 bitti arkadaşlar. İkinci yarı 0-0 bitme ihtimali olmadığı için ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İkinci 0-0 bittiyse ilk yarı 1.5 üst alıyorsunuz ikinci yarı için ve bekliyorsunuz. 65. dakikada da aynı şekilde 0-5 üstten alıyorsunuz gol gelene kadar arkadaşlar. Hem kasanızı kurtarıyorsunuz, ona göre alıyorsunuz bahisi, hem de üstüne kazanç sağlıyorsunuz. Aynı şekilde bir gol olduğunda da var arkadaşlar. 65'i bekliyorsunuz, gol yoksa 1.5 üst alarak kasa kontrol yapıyorsunuz ve kazanıyorsunuz arkadaşlar. Şunu da söylemek istiyorum. Sadece bu sistem arkadaşlar nasıl söyleyeyim size, sadece gelmediği zaman böyle bir şey var ve bunu yapıyorsunuz. Yani onu öyle düşünün. Tahmin zaten ana tahmin gelecek. Bakarsınız ilk yarı 2 tane atacak. İkinci yarıyı oynamanıza gerek kalmayacak. Bakarsınız ki ilk yarı 3 tane atacak. Yine gerek kalmayacak. Ama önemli olan kayıpsız kazanç sağlamanız için arkadaşlar sistem bu şekilde ilerliyor. Diğer tahmine geçtim hemen arkadaşlar. Diğer tahminimiz saat 12'ye kadar bütün tahminler var arkadaşlar. Zaten bültende çok fazla maç yok. Diğer tahmin arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar lütfen dikkat edin. Yorum atın, beğeni atın. Instagram'a da takip edin arkadaşlar telafi için. Abonelik çok önemli ilerlememiz için arkadaşlar. Beğeni atarsanız da arkadaşlar biliyorsunuz ki daha kanal ilerliyor. Diğer tahmin arkadaşlar. Örneğin bugün arkadaşlar bu Real Madrid'in yanına bir tane daha maç vardı. Üyelere gönderdiğimiz. İşte En son 3.40'tı. Toplamda 10, 16 küsür oranlı. Evet, 16 küsür oranlı. Diğer tahmin 16 küsür oranla geldi. Diğeri de geldi arkadaşlar. İkisini birleştirip verdik. Çünkü maçlarda zaten belliydi. Emindik zaten maçlardan. Sizlere de zaten söylemiştik. Diğer tahmin arkadaşlar. Sistem arkadaşlar her zaman kayıpsız sistem. Üye olup siz de arkadaşlar kendinize düzen kurabilirsiniz. Herkes için gereken yeni bir hayat arkadaşlar. Yeni bir düzen. Hiçbir şekilde fazla da uğraşmıyorsunuz. Olasılık kombinasyon da zaten linkler var arkadaşlar. 5 dakikada giriyorsunuz. Linkleri tık tık oynuyorsunuz. Bitiyor. Onun dışında da canlı bahiste de canlı saati kaçsa arkadaşlar, örneğin 5'te. 5'te giriyorsunuz arkadaşlar. En fazla bir saat, yarım saat ilgileniyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Bitiyor. Onun dışında bir işiniz kalmıyor arkadaşlar. Diğer tahmin arkadaşlar ve son tahmin. Sistem bu şekilde arkadaşlar. Açıklama kısmından üyelik içinde arkadaşlar yazabilirsiniz ve lütfen arkadaşlar üyelik dışında yazmayın. Zaten yüzlerce video var. Her anlatım açıklama kısmında açıklama var arkadaşlar. Orayı okuyun. Her şey var zaten. Her şey açık ve şeffaf arkadaşlar. Bunu da tekrar söylemiş olayım. Değerli arkadaşlar, dünyada sağlıkta önemli hiçbir şey yoktur. Her zaman söylediğim gibi katılmak isterseniz açıklama kısmından üyelik için arkadaşlar yazabilirsiniz. Bu sistem başka bir sistem. Her zaman anlatıyorum, yoruma yazıyorum. Devamlı bilgilendirme yapıyorum. Yani artık her şeyin farkında olun. Her zaman söylediğim gibi iddaa yepyeni bir şeye geçiyor. Sakın ola ki oranla alakalı ve onun dışında başka saçma sapan şeyler paylaşıyorlar. Onlara inanıp da arkadaşlar yanlış bir şekilde yönlenmeyin. Bu sistem farklı bir sistem diyorum arkadaşlar. Herkese teşekkürler arkadaşlar. Bol şanslar, bol kazançlar. Sağlıcakla kalın.